Birbirine paralel iki tane doğrunun arasında bir koridor vardır. Bunlar başka paralel doğrular tarafından kesildiğinde bu iki koridordan bir paralel kenar çıkar. Dolayısıyla dikdörtgende özel bir paralel kenar olduğu için bu oluşturulan paralel doğru ikililerinin adedinden yola çıkıyoruz. Kaç tane dikdörtgen vardır dediğinde dikdörtgenler madem bu paralel doğruların kesişimiyle oluşuyor, yatayda ve dikeyde kaç tane ikili oluşur buna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 6 taneden 2 tanesi kaç farklı şekilde seçilebilir? Çarpı 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneden 2 tanesi kaç farklı şekilde seçilebilir? Birincisinin sonucu 15'tir. İkincisinden de 10 gelir. Dolayısıyla A şıkkının cevabı 150 dikdörtgendir. Eğer BC kenarını sabitlersek, kenarlardan bir tanesi bu olduğu için diğer kenar için 1, 2, 3, 4, 5 tane alternatif vardır. Bunu 5'in birlisi olarak da gösterebiliriz sabitlediğimiz için. Diğer tarafta herhangi bir sıkıntı yok. 1, 2, 3, 4, 5. 5'in ikilisi yine yazılabilir. Farklı eşleşme yapılır. Bunun cevabı 5'tir. Buradan da yine 10 geleceği için B şıkkında da toplam 50 tane dikdörtgen görünür. Paralel doğrular kesişmezler. Paralel olmayan her iki doğrudan bir tane kesişim noktası çıkar. Buna göre 12 tane paralel olmayan doğrudan kaç tane ikili eşleştirme yapılır dediğimizde buradan 12 çarpı 11 bölü 2 faktöriyel gelir. 12 ile 2 sadeleşir 6. Toplam 66 tane noktada en fazla kesişirler. Eğer bu doğruların hiçbiri paralel olmasaydı 11 tane doğru ikişer ikişer eşleştiğinde bu kadar nokta çıkardı en fazla. Fakat 7 tanesi paralel olduğu için biz bu 7 doğruyu paralel olmasaydı bu kadar tane noktada kesiştirebilirdik. Bu sayı bunun içerisinde vardır zaten. Ancak bunlar herhangi bir nokta üretmeyeceği için toplamdan çıkarılması gerekir. Dolayısıyla 11'in ikisi, 11'in ikilisi 11 çarpı 10 bölü 2 faktöriyel. Buradan 55 çıkar. 7'nin ikilisi de 7 çarpı 6 bölü 2 faktöriyelden 21 çıkar. Aradaki farkı aldığımızda cevap 34 olarak bulunur. Yeşil doğrunun üzerinde taban olup uç nokta diğer üçgenin tepe noktası kırmızı doğru üzerinde olabilir veya bunun tersi olabilir. Eğer taban aşağıdaysa herhangi iki noktayı birleştirdiğimizde bir doğru parçası oluştuğu için ve burada 4 tane nokta olduğu için 4'ün ikilisi kadar taban Her bir tabanı yukarıda birleştireceğimiz 6 tane noktayla bir üçgen oluşabilir. Veya üst tarafta taban olursa 6'nın ikilisi kadar farklı doğru parçasından taban oluşur. Aşağıda da 4 tane farklı noktamız olur. Yine böyle de üçgen oluşturabiliriz. 4'ün ikilisi 6'dır. 6 kere 6 36. 6'nın ikilisi 15'tir. 4 ile çarparsak 60. Toplamda 96 tane üçgen oluşur. Bir köşesi i noktası diyor. Eğer şu noktayı alırsak yine i'nin üçgenin sivri noktası veya tabanının bir parçası olma durumu vardır. Eğer i tabanda olursa i noktasıyla I, H ve G noktalarından herhangi birisi birleştirilirse 3 tane farklı taban oluşur. I, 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 H ve I, G şeklinde. Çarpı üst tarafta da 6 tane noktamız var. Bu kadar farklı üçgenimiz oluşabilir. Veya eğer i burada tepe noktası ise üçgenin tabanda kırmızı doğrunun üzerinde olacaktır. Dolayısıyla 6 noktadan 2 tanesini eşleştirdiğimizde buradaki i noktası da bunun tepesi olacak. Bu kadar farklı üçgen oluşacaktır. 3 kere 6 18. 6'nın ikilisi de 15 olduğu için toplam 33 tane bir köşesi i olan üçgen çizilebilir. Eğer bu noktaların herhangi 3 tanesi aynı doğru üzerinde olmasaydı, doğrusal olmasaydı, farklı farklı yerlerde olsalardı, toplam 11 tane nokta olduğu için 11'in ikilisi 11 çarpı 10 bölü 2 faktöriyel 55 tane doğru oluşacaktı. Ancak burada doğrusal olan noktalar var. Örneğin burada 4 tanesi doğrusal. Bunlar yanlış alarm verir. 4'ün ikisi, 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyelden 6 tane doğru oluşturmadığı halde doğru oluşturan sayı veriyor. Ancak bunlardan sadece bir tanesi vardır. O da görünen mavidir. Pembeye geldiğimiz zaman 3 tane doğrudan noktadan ikişer ikişer eşleştirdiğimizde 3 tane farklı doğru oluşacak gibi oluyor. Ancak yine burada bir tane var sadece. Buraya geldiğimizde yine 4'ün ikilisinden 6 tane doğru olmadığı halde sayı değeri veren formülle işlem yapıyoruz. 6, 6, 12, 3 daha 15. Bunları çıkardığımız zaman 40 tane şekilde görünmeyen doğru elde edebiliriz. Buradaki 3 tane doğruyu da üzerine eklersek toplamda 43 tane doğru elde edilebilir.
Doğrusal olmayan herhangi 3 nokta bir üçgen belirtir. Dolayısıyla buraya baktığımızda 11 tane nokta görüyoruz. Eğer bunlardan hiçbiri doğrusal olmasaydı 11 tane noktadan herhangi 3 tanesini seçeriz. Toplam 11'in üçlüsü kadar üçgen çıkardı. Ancak doğrusal olanlar bundan çıkartılması gerekir. AB kenarına baktığımız zaman 4 tane nokta var. Bunları üçer üçer birleştirdiğimiz zaman bizi yanıltır. Buradan üçgen çıkmaz. Yine aynı şekilde alt tarafta 4 tane noktadan 3 tane alıp birleştirdiğimizde veya yukarıda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane noktadan üçlü üçlü alıp birleştirdiğimizde üçgen çıkmayacak şekilde sayı verecektir. Bunları toplamdan çıkarmamız gerekir. Bunun cevabı 4. Bu da 4. Burası da 6, 5, 4 bölü 3 faktöriyel. Sadeleşti mi? 20, 24, 28. 28 tane aslında üçgen olmayan ama hesaplamada çıkan değer vardır. Bunu hesapladığımız zaman 11 çarpı 10 çarpı 9 bölü 3 faktöriyel. 9 kere 10 90, 6'ya böldük 15, 11 ile çarptık 165. 165'ten 28'i çıkardığımızda bu ABC üçgenindeki noktalarla 137 adet üçgen oluşturabiliriz. A noktasını köşe kabul ettiğimiz zaman A noktasıyla doğrusal olmayan herhangi iki nokta taban olarak algılanabilir. Buraya baktığımız zaman A'nın dışında 8 tane noktamız var bizim. 8'in ikilisi diyebiliriz. Eğer doğrusal olmazsa bu kadar tane üçgen oluşturulabilir. Ancak baktığımız zaman G, F ve D A ile doğrusal durumdadır. Dikdörtgenin kenarı üzerinde olduğu için bu 3 tane noktadan gelecek olan doğru parçaları A üçgeninin tabanı olamaz. Köşesi A olan üçgenin tabanı olamaz. Dolayısıyla 3'ün ikilisinin buradan çıkartılması gerekir. Bunun dışında A ile doğrusal olan başka noktalar yok. 8'in ikilisi 8 çarpı 7 bölü 2 faktöriyel eksi 3'ün ikilisi de 3 yapar. 28'den 3 çıktı. 25 tane üçgen çizilebilir. Bu noktayla bu nokta arasında kenarlara baktığımızda şu kenarın ortak olduğunu görüyoruz. Önce bunu yok sayalım. Buna göre baktığımızda bu kenarı, ortak kenarı yok saydığımızda 1, 2, 3, 4 tane kol var. 4'ün ikilisi çarpı burada da bunu kesen 1, 2, 3, 4 tane tabanımız var. 4 diyebiliriz. Artı diğerine bakacak olursak 1, 2, 3, 4.
Yine 4'ün ikilisi çarpı 1, 2, 3, 4 çarpı 4. Şu kombinasyonunu yazdığımız kollar, bu da tabanlar. Buradan 24 artı 24, 48 tane üçgen çıkacaktır. Şimdi tabanı çizdiğimizde burada kesişen bütün noktalar bu tabana göre üçgenin tepe noktası olabilir. Burada 4 tane kenar, burada da 4 tane açı kenarı olduğundan dolayı 4 çarpı 4 bunlar 16 tane nokta oluşturabilirler burada. 1, 2, 3, 4 gibi. 16 ile de 48'i topladığımızda toplam 64 tane üçgen oluşur.